EBOB, EKOK nedir? Öncelikle EBOB'la başlayalım. EBOB, baş harfleri bir söylemin kısaltılmasıdır. Neyin kısaltılmasıdır? Onunla başlayalım. En büyük ortak bölen. Buradaki kelimelerin baş harflerinin kısaltılması sonucu EBOB yazılır. EBOB en büyük ortak bölen demek. Neyin en büyük ortak böleni? Ona geleceğiz. Ekok'a gelirsek en küçük ortak kat. EBOB en büyük ortak bölen demektir. EKOK en küçük ortak kat demektir. Bu EBOB ve EKOK kavramları en az iki sayı için konuşulmaktadır. İki veya daha fazla sayının, tek bir sayının EBOB ve EKOK'undan bahsedilmez. En az iki sayı olması lazım. İki veya daha fazla sayının, ikiden daha fazla olabilir, üç, dört. iki veya daha fazla sayının EBOB EKOK'u hesaplanabilir. EBOB ve EKOK'u hesaplanır. Tek bir sayının EBOB EKOK'u diye bir şey olmaz. En büyük ortak bölen diyoruz. İki veya daha fazla şey olacak ki onların ortak böleninden bahsedelim. İki veya daha fazla sayının EBOB ve EKOK'u hesaplanabilir. Şimdi burada basit örnekler yapacağız. EBOB EKOK nedir'in kafamızda yer etmesi adına. Bundan sonraki videomuzda EBOB EKOK'u sistemli bir şekilde bulma yolunu öğreneceğiz. Bu videomuzda ama EBOB ve EKOK fikri nedir, kafamızda canlanması gereken şey o. Şimdi dokuz ve on iki sayılarını alalım. Sayıları için. Önce EBOB, ardından ise EKOK'u bulalım. EBOB dediğimizde dokuz ve on iki sayıları için dokuz ve on ikiyi ortak bölen en büyük sayıyı sayı arıyoruz. En büyük ortak böleni arıyoruz. dokuz ve on ikiyi bölen sayıları çıkartmamız gerekiyor. Şu kenarda bir yapalım bu işlemi. Öncelikle dokuz sayısını ele alalım. dokuz sayısının bölenleri aynı zamanda onun çarpanlarıdır. Bölen ile çarpan kavramının aynı olduğunu daha önceki videolarımızda vurgulamıştık. dokuzun bölenlerini çıkartıyoruz. bir çarpı dokuz. üç çarpı üç. bir ile dokuzu çarpınca dokuz edebilir ancak bir de üç ile üçü çarpınca dokuz edebilir. dokuzun çarpanları altına şöyle yazacak olursak bir, üç ve dokuzdur. on ikinin çarpanlarına gelecek olursak bir ile on ikiyi çarpınca on iki edeceği için bir ve on iki, on ikinin çarpanlarıdır, aynı zamanda bölenleridir. iki ile altıyı çarpınca on iki eder. üç ile dördü çarpınca on iki eder. Başka da bir durum yoktur. Burada on ikinin çarpanları ise bir, iki, üç, dört, altı, on iki. dokuzun çarpanları aynı zamanda onun bölenleridir demiştik. on ikinin çarpanları aynı zamanda onun bölenleridir. Şimdi EBOB neydi? En büyük ortak bölen. İkisini de bölen bir sayı ama ortak olacak. Ortak bölen en büyük sayı. İkisini de bölen sayıları yuvarlak için alalım. bir ikisini de bölüyor. üç ikisini de bölüyor. Ama EBOB'ta aradığımız şey en büyük ortak bölen. En büyük ortak bölen üç. Yani dokuz ile on iki sayılarının EBOB'u üçtür. Sayılar büyüdüğü zaman bu yolla EBOB EKOK bulmak gerçekten bizi çok zorlar. O yüzden dediğim gibi bir sonraki videoda daha sistemli bir yol kullanacağız. Şimdi EKOK'ta ise en küçük ortak kata geleceğiz. dokuz ve on ikinin ortak katlarını yazmaya başlayacağız. En küçük ortak katı arıyoruz. dokuzun katlarını yazmaya başlayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. dokuzun katlarıdır bunlar. dokuzu kendisinin üzerine ekleyerek gitmemiz dokuzun katlarını yazmamızdır. on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. En küçük ortak kat, ikisinin de katı olan en küçük sayı dokuz değil, on sekiz değil, yirmi yedi değil, otuz altı ama ikisinde de var. İşte bu da bizim ekokumuzdur. Bu ikisinin ortak katlarının en küçüğü bu. En küçük ortak kat. otuz altı. EBOB iki sayıyı bölen en büyük sayı. EBOB genellikle sayılardan küçük olur zaten. EKOK ise bu iki sayının katı olan en küçük sayı. EKOK ise bu sayılardan genellikle büyük olur. Bir alıştırma daha yapalım aynen bu şekilde. Ve bu videomuzu burada noktalayalım. EBOB EKOK fikrinin EBOB dendiğinde iki veya daha fazla sayıyı ortak olarak bölen en büyük sayı, EKOK'ta ise o iki veya daha fazla sayının ortak en küçük katı. Şimdi burada birazcık daha olayı renklendirelim. üç sayı alalım.
altı, on ve kaç olsun? on iki sayılarının. EBOB ve EKOK kavramları iki veya daha fazla sayı için konuşulabiliyor. En büyük ortak böleni EBOB, en küçük ortak katı EKOK. Şimdi bu sayıların EBOB ve EKOK'u. Bir yerden sonra EBOB ve EKOK fikrine alıştığımız zaman sayılara bakıp bunları bölen en büyük sayıyı ve en küçük orta-, ortak katları küçük sayılar için en azından görmeyi başarabileceğiz. altı sayısını ele alırsak bunun bölenlerini çıkartalım. Bunun çarpanları bunun bölenleridir. bir çarpı altı altı eder. iki çarpı üç altı eder. Başka da çarpıp altı ettirebildiğimiz bir durum yok. altının bölenleri bir, iki, üç ve altı. Gelelim şimdi ona. on sayısının bölenleri bir ile on çarpınca on eder. iki ile beş çarpınca on eder. Başka da bir onun böleni yoktur. Şunun onun altına onu da yazalım. bir, iki, beş, on. Gelelim on ikiye şimdi. bir ile on ikiyi çarpınca on iki eder. iki ile altıyı çarpınca on iki eder. üç ile dördü çarpınca on iki eder. on iki için de başka yoktur. bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Bundan sonra öğreneceğimiz sistemli yol tabii ki bundan çok daha kolay bir yol olacak. Ama biz şu an EBOB EKOK fikrinin kafamızda yerleşmesi için bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Şimdi EBOB neydi? Ortak bölenlerin en büyüğü. Üçünün de ortak bölenlerini yuvarlak içine alalım. bir üçünü de bölüyor. iki üçünü de bölmüş. üç şu ikisini bölmüş ama üçünü de bölmemiş. üç sayı olduğunda üçünü de bölenlerin en büyüğünü alacağız. Başka üçünü de bölen bir sayı yok. altı mesela ikisini bölmüş ama bu ikisi bu sayıyı bölmemiş. En büyük ortak bölenimiz iki. Çok net bir şekilde görebildik bunu. Şimdi en küçük ortak kata gelelim. En küçük ortak kata geldiğimizde bu sayıların katlarını almaya başlayalım. altı, on, on iki ve nerede buluştuklarına bir bakalım. altı sayısının katlarını yazalım. altı, on iki, altışar altışar arttıra gidiyoruz. on sekiz, yirmi dört. En küçük ortak kat, yani ortak olarak bu katların birleştiği yeri arıyoruz. otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı. Neyse yeter bu kadar. Gerekirse daha devam etmek zorundayız orada. on, yirmi, otuz. Bakın ikisinde ortak bir kat geldi.
kırk, elli, altmış. Bir tane daha geldi ortak. yetmiş. Bu da böyle gidiyor. on ikinin katlarına geçelim. on iki, yirmi dört. Şunda şu ortak bir kat ama bunda yok. Üçünde de olması gerekiyor. üç sayı olduğunda üçünde de olan en küçük ortak katı arıyoruz. otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki böyle gider. Baktığımızda üçünde de olan en küçük ortak kat, üçünde de olana bakarsak altmış sayısı olduğunu görebiliriz. Üçünde de olan en küçük ortak kat altmıştır. İkisinde olması yetmiyor. Üçünde de olana bakacağız. Üçünde de olan en küçük ortak kat altmıştır. Bu nedenle altı, on, on iki sayılarının ekoku altmıştır. Bu gördüğümüz yöntem ile her zaman sayıların EBOB ve ekoklarını bulabiliriz. Ama bundan çok daha güçlü bir yöntemimiz var. O yöntemle devam edeceğiz bundan sonra. Ama bu niçin önemliydi? Bize EBOB ve EKOK fikrini kazandırması adına. EBOB en büyük ortak bölendir. Sayıların bölenlerini çıkarttığımızda o bölenlerin içinde ortak olan en büyüğü E B O B'tur. EKOK ortak katların en küçüğü. Sayıların katlarını almaya başladığımızda ortak olanın en küçüğü de ekoku verir bize. Bu şekilde EBOB ve EKOK nedir videomuzu noktalıyoruz.